Merhabalar, bugün de hoş geldiniz. Ne yapalım? Bugün kitapları tanıtalım. Dışarıda pırıl pırıl bir hava var. Biraz önce bir güneş banyosu yaptım. Yani güneşlendim. Ama içeri girince donuyorsunuz. Bu mevsimde biliyorsunuz böyle olur zaten. Hani dışarıda güneş ama içeride kaloriferlerde yanmayınca serin bir hava. Bir de ben üşütük bir tip olduğum için üşürüm. Ve içeride de böyle serinlik. Şimdi gelelim kitaplarımızın başına. Kitaplarımızın başına gelmeden önce bugün dışarıda otururken bütün arkadaşlarıma selam ve sevgilerimi sunuyorum. Öğrencilerim, arkadaşlarıma. Görüştük, konuştuk ve çok güzel enerjiler aldım. Neden? Çünkü çok beğendiklerini devam etmemi söylediler. Ben de çok mutlu oldum. Ve bugün de işte farklılık adına bir kitap tanıtımı yapalım. Şimdi şöyle dolabımızı açalım. Neler var dolabımızda? Bakalım. Şimdi dolabımızda şöyle kitaplara dokunmak kadar güzel bir şey yok. Biliyorsunuz şu anda dijital ortamlar var. Dijital ortamlar dokunuyor ama kitaba dokunmak bana göre başka bir şey. Şimdi bu kadar değil kitaplar. Birçok kitabımı verdim. Daha sonra işte gelmeyen kitaplar oldu. Çünkü pek nedense kitap gelmez ama kimdeyse helal hoş olsun, hiç sorun değil. Şimdi ilk aldığım dönemlerde mesela şimdi kitap benim için işte çok çok değerli bir şey. Ve kesinlikle işte zarar gelmesin. Ben mesela kitap okurken mutlaka en iyi yere koyarım.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardı.
Bir gün bir arkadaşıma kitap vermiştim sağ olsun ve evine gittim.
Yalnız cumaları, yalnız pazarları.
Aman Allah'ım, bir baktım kitap yerde.
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Bir şey de diyemedim. Daha sonra dedim ki ben kitap vermeyeceğim artık dedim. Sonra bir arkadaşım da dedi ki ya ne güzel kitaplar işte okunuyor, elden ele dolaşıyor.
Hani bunlar 77 kat yekpare camdan mağazalardı.
Doğru dedim, farklı bir düşünce.
Hani şimdi biz hakkımız, cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan,
O nedenle şu anda veriyorum. Ondan sonra dağıtıyorum. İşte kalanlar şeyler yeter ki okunsun kitaplar, kalmasın.
kayış kapalı kurgusu, kırılan kemik, kan.
Evet, şimdi şöyle baktığımızda klasiklerimiz, sonra bizim Türk Edebiyatı, sonra şiirlerimiz ve aşağıda da koyamadığım bir sürü kitabım.
Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
Bizim edebiyatımızda biliyorsunuz roman Tanzimat edebiyatıyla beraber giriyor.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar.
Daha önce roman ve hikaye yok. Peki onun yerine neler var?
Güneşli günler göreceğiz.
Halk hikayeleri var.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
Divan edebiyatında mesneviler var.
Işıklı maviliklere süreceğiz.
Mesela Leyla ile Mecnun mesnevisi. Yani düşünün, Bir aşk hikayesi beyitler halinde yazılıyor. 5000, 6000, 7000 beyit gibi. Ve edebiyat konularına AYT girelim. 5 mesnevi bir araya gelince de ne oluyordu? Hamsi oluyordu. Evet, şimdi kitapları şöyle çok acele etmeyelim. Sırayla tanıtalım, işte sohbet edelim aynı zamanda. İlk evet, Orhan Pamuk'un Kar Geçti. Zaten roman hikaye denince de Orhan Pamuk biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülü almış bir yazarımız. Çok yeni olmamıza rağmen düz yazıda bu ödülü alması da güzel. Kimileri seviyor, sevmiyor. Ben hiçbir zaman için şunu söyleyeyim, kişisel olarak değerlendirmiyorum. Önemli olan edebiyat, okuyun. Yani iyi de olsa kötü de olsa okumak, sağcısı da solcusu da dincisi de ne olursa olsun okuyun, bir fikriniz olsun. Yani sonuçta şu beyninizi biraz geliştirin. Biliyorsunuz Alzheimer hastaları olmamak için de okumayı tavsiye ediyorlar. Yeniliği tavsiye ediyorlar. Orhan Pamuk'ta da zor bir yazar denir genellikle. Çünkü modernizmin öncüsü olan bir yazar. Ama Kar biraz daha güzel bir kitap. Daha böyle yalın dille yazılmış. Özellikle Kars'ta, yani Doğu Anadolu'da geçmiş olan, çok fazla bilgi vermeyeyim, okuyun. Peki bugünlerde başka, bugünlerde başka. Farklı farklı kitapları tanıtmaya çalışayım. Bilmiyorum duydunuz mu? Benim çok sevdiğim ve başucu kitabı yazdığım, Allah rahmet eylesin, 2-3 sene içerisinde öldü. Ertuğrul Akbay'ın Yaş 75 Yolun Yarısı. Evet, yanlış anlamadınız. Yaş 75 yolun yarısı. Yani bizim Cahit Sıtkı gibi yaş 35 yolun yarısı demiyor. Dikkat edin. Yaş 75. Bu Kafkaslar'da insanlar 150 yaşına kadar yaşıyorlarmış. Benim ırkım bilmiyoruz <laughs> o güne kadar. Kafkaslar çünkü Çerkez dedem, annem Çerkez aynı şekilde 150 yaşına kadar yaşıyorlarmış, düşün. Şimdi bunlar da 75-80 yaşında öldüğünde diyorlarmış ki erken öldü ama suç kendisinin. Neden? Kendine iyi bakmadı. Baksaydı. Aslında mantıklı olarak düşündüğünde doğru. Yani eğer insanlar kendilerine iyi bakarlarsa her yönden, o zaman daha sağlıklı ve daha iyi bir şekilde yaşayabiliyorlar. Hatta diyorlar ki Kafkaslar'da 100-120 yaşında adamın çocuğu oluyormuş. Hani bunu dendiği zaman yani falan böyle mi? Evet, yani düşünün.
Ve bu Elton Akbay da televizyonda falan çıktığında 75-76 yaşında adam ip atlıyordu, barfix çekiyor, düşünün o kadar yani sağlıklı adam.
Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare berber mağazalardı?
Ama kanalımın ilk başında demiştim ki, hatırlıyor musunuz?
Hani şimdi biz haykırırız cevap, açılır kara kaplı bir kitap, sırılan,
Moral, moral, moral. Bu adamcağız da bir şeye çok üzülmüş ve o yüzden yani işte moral olmadığı zaman, psikoloji olmadığı zaman ne kadar ne kadar iyi beslenin, spor yapın, iyi yapın, hiçbir şey olmuyor.
kayış kapar burgusu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir.
O nedenle lütfen bugünlerde, koronalı günlerde kafayı koronaya takıp da kendinizi ihmal etmeyin.
Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar.
Psikolojiniz lütfen üst düzeyde olsun.
Güneşli günler göreceğiz.
Şimdi bu kesinlikle bir diyet kitabı değil.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
Bir beslenme ve sağlık kitabı diyorum ben buna.
Işıklı maviliklere süreceğiz.
Çünkü hani ben hayatımda zaten hiçbir zaman için diyet yapmış bir insan değilim. Mesela duyuyorum işte okulda arkadaşlar veya çevremde işte bir hafta patates yedik, bir hafta yumurta yedik. Ya ben kendimce şöyle diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi bir beden işte nasıl kol, bacak şey vermişse Allah, hepsinden de dengeli olarak almamız lazım. Ha, bunları da eritmemiz lazım. Ne yapacağız? İşte spor yapacağız, yürüyüş yapacağız. Eğer yürüyemiyorsan o zaman az yiyeceksin. Az yiyemiyorsan, çok yiyorsan benim gibi o zaman da hareket etmeye çalışacaksın arkadaş. Bunun başka şıkkı yok. Tamam mı? Ve bu kitapta aynı zamanda mesela işte boy uzatma diyor. Tabii diyeceksiniz ki benim boyum. Benimki çok şükür ki genetik yani şey değil. Anne, baba, anneanne, dedeler <laughs> hepsi uzun bir sülale. Mesela biz de kulakları çınlasın ablacığım, öpüyorum seni. Yani kısa değil, 1.65 boyunda. O işte kısayım, kısayım, kısayım der. Herkese der ki sen kısa değilsin, bunlar çok uzun, o nedenle. Evet yani 1.75 boyum net. Yürütmüyor. Yürüt de bazen topuklu ayakkabı, işte şu saç kabarıklığı falan filan herhalde 1.80, 1.85 oluyordur. Çok merak ediyorlar. Her zaman soruyorlar. Evet, böyle bir kitap işte. Mutlaka alın, hani okuyun, uygularsınız, uygulamazsınız bilemiyorum. Peki şuraya koyalım. Şimdi aslında tanıtacak çok kitap var ama Güzel bir arkadaşımdan Gülser Hünük. Evet, Gülser Hocam şu anda Isparta'da bizim müdür yardımcılığımızı yapmış olan bir arkadaşımız emekli oldu, oraya yerleşti ve güzel şiir kitapları, yazıları var. Onlardan açıp da bir tane okuyabilirim ama şu yukarıda arkasında olan bir şiiri var. İsterseniz onu okuyayım. Şiirle de bitirelim sohbetimizi. Daha sonra da devam ederiz. Kitaplar burada bol bol. Diyor ki Gülser Hocam. Gülser Hocam Isparta'ya sevgiler, gül diyarına, güller de açacak yakında, değil mi? Madem ki iyisin, iyilik yapmak için, madem ki güzelsin, güzel bulmak için, madem ki insansın, insanlık için, aç da yüreğin, alem sevinsin. Uyan gerçeği görmek için, uyan ki güneş denize vursun. Uyan ki toprak yüzüne gülsün. Uyan gökyüzünden ses gelsin, yaşamak, yaşamak, sevmektir desin. Evet, hepinize kitaplı günler öpüyorum.